Hepinize öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Rocket League'de Heetseeker oynayacağız. Dediğim gibi sürekli aynı şeye dayanarak yapmayacağım tüm videoları. İçerik değiştirerek yapacağım. Bu müzikten bu tür videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Evet. Heat Seeker'ın mantığını anlatayım mı arkadaşlar şimdi size? Böyle adamlar böyle karşıdaki top falso oluyor, tamam mı? Böyle tenis gibi aslında. O zaman coşturalım. Ben burada proyum. Proyum yani. Şöyle. Beklese ben dokunuyorum yani. Ne şey olur. Dokun dokun dokun. Lan gençler. Mesela biz şu anda attık bir tane. Oha, sezon 16 tournament. Adamın. Neyse. Hop. Bizim çocuklar. Hop. Sultan Muhammed mi? Uy! Bak. Evet. Onu yeriz ya. Oha, helal lan. Yok, o seker. Aynen sekti. Uy. Dur dur dur. Ben daha şu anda kendimi getirdim. Evet. Hop. Seker seker. Abi yine yüksekten niye aldım? Neyse. Top bayağı hızlandı. Yani top aslında o kadar hızlanınca arkadaşlar şey oluyor, mor oluyor. Mor olunca da büyük bir durum anlamına geliyor. Çünkü çok hızlanıyor yani. Aşırı yüklenme. Yeme. Yok, seker. İyidir. Tamam, onu dokundur. Helal lan. Abi dokunsam ona var ya, ne moment oluyordu.
Nice nice nice. Gol bu. Nasıl gol değil ya? Ben bir tık paslanmışım bu arada. Şu an paslanmış olmayışım bir de hesabım. Helal lan. Lan yan gidiyorum. Yansıyorsa çok bayağı bir. Lan top mor oldu. Top mor oldu. Top mor oldu. Oğlum biz şu anda ne oluyor? Ne oluyor? Top mor oldu lan. Oha. Söyleyeyim mi? Çok hızlandı. Topun mor olması da benim videoma çıktı yani. Çok gurur duyuyorum. Ama 3 ve 3 bayağı yani şey. Abi adamlar sanmıyor ki bana. Abi ben dokunuyorum ama. Aa dokunamadım bak mesela. Hop. Bindim bindim. Dokun helal. Helal lan. Ben vurmadım ya. Vurmadım ya. Ben mi vurmuşum? Ha, sonunda iyi ki ben dokunmuşum ha. Yoksa şey olmuyormuş. Top fazla almıyormuş. Şaka şaka. Çaktım. Ne? Paslandığımın yeni bir kanıtı. Paslandığımın cidden yeni bir kanıtı diyelim. De. Ona. Dokunamadım. Helal. Helal lan size. Hadi. Oh! Kim tuttu onu? Kim tuttu onu? Lütfen söylesin. 3-3 comeback geldi. Comeback geldi. Comeback geldi. Zen mi? Lan. Bir dakika. Bir dakika ya. Bizim oyuncular zen lan. Lan ben niye dokunamıyorum topa diyorum. Hop dokunurum. Zen'in yanında bir şov yapılır.
Senin yanında cidden bir şov yapıyor. Yapıyor. Hop. Bir tane stop. 80 o. Yok, olmadı. Aa. Neyse neyse. Sorun değil ya. Bence daha alırız. Yani çok bir şey var hediye kadar. Bir like atıp beğenin. Sonra alacağım maçı. Bir dakika ya. Benim... Oğlum siz ne deniyorsunuz ya? Hop. Ben mi vurdum ona? Nasıl dokunamam ben ona? Helal ama bir dakika. Bu ne ya? White and Soul. Bayağı kötü şey. Adamlar bu arada iki kişi oynuyor. Aa, what? Oğlum, biz ne yaptık? Biz hepimiz var ya, Zen ekibi ve ben de gelemedim. Bu arada beleş gol verdim. Şaka şaka. Hayır. Yemeyiz değil mi ya? Lan niye süre bitiyor? Süre niye bitiyor? Abi ben bunu saymam ki. Ben bunu saymam. Gelin lan. Ben bunu hiçbir şekilde saymam. Tekrar gel. Hadi biraz hızlı. Şimdi video yetişmezse ne üzülürüm. Neyse hadi ya. Zenli oyuncu. Neyse o diğer zenli çıktı. Sezon 16 bronz turnuvası kazanı bizimle. Bronz turnuvasıdır umarım o. Bir şey söyleyeceğim. Bak, kamerayı bayağı bir değiştirdim. Evet. Karşıda Jen. Ay Jen. Jen diyorum ya. Ya ne için yani? Ne için yaptın bunu?
Abi ben bayağı özlemişim. Evet ama daha iyi oldu. Daha iyi oynayabileceğim karşımda. Bizim herif de iyi. Bizim herif de iyi bu arada. Bir şey diyeyim mi? Of, çok sinirim bozuluyor şu an. Herkes bir şey yapıyor. Ben şu anda işe yaramıyorum bu arada. Hiçbir işe yaramıyorum. Bak hatta o kadar az puanım var ki. Oğlum senin... Lan niye bütün takım bana ihanet ediyor? Kesin beni satıyor bu arada. Sorry. Ağla küfür et. Lan lan lan. Burası lan çok iyi olsa. Nice, duvardan sekti onu tutamaz. Diyorsun birader. Helal lan sana. Bu da benim ilk kuşum. Bir merhamet etseydin de. Abi çok fena bir Oo. Oğlum. Yeter lan. Gol artık. Helal lan. <laughs> Yok ben bunu tamam. Helal lan sana. Gol değil gol. Seker. Seker yap. Helal lan size. Var ya öyle bir fight yaşandı ki daha demin. Top mora dönse çok sevinirdim bu arada. En azından bir katkım vardı. Benim kaç puanım var? 214 mü? Neyse. Diğerinden az. Ay diğerinden fazla. İkinci gibi bir şey. Oğlum ya ona ben de fırlayacaktım. Olmadı be. Abi. Ne anlıyorsun ki üstüme binme. Neyse. Resmen adam beni blokladı ya topu vurabildim diye. Kesin FETÖ.
Evet. Başlıyoruz. Hayır abi, ben ne yapıyorum? Lan ben ne yapıyorum? Aa. Video uzayacak ama bitirmem lazım. Bitir. Video uzayacak, bitirin ya. Oha lan, herifin yaptığı artistik hareketlere bak. Bu arada bu herif dokunamasaydı dokundum. Sakin. Lan bu kaçıncı? Oğlum. Kaçıncı lan? Ciddiyim ya. Bak abi, videonun uzun süresi için ben neler yaptım. Neyse, birkaç kısmı keserim. Geçiyor çünkü 15. Hadi lan, herkes geçsin de geçmesin 15 dakikayı. Haydi. Hadi gol. Hadi gol. Hop. Yok, 15 dakikayı geçti. Şu abi. Helal lan. Gol sekecek ya. Uy, bizim herif bu arada taşıyor bizi. Abi. Bak mesela. Çocuk benim dokunacağım toplara niye dokunuyor? Çok galiz oldum ya. Lavuğa bak. Ve bitti. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.